Hangi yaşlarda akciğer kanseri daha çok görülür hocam?
Daha sıklıkla 60-70 yaşlarda görüyorduk diyorum. Ne yazık ki son 20 yıldır kanser yaşı, akciğer kanser yaşı gittikçe düşmeye başladı.
Daha gençlerde mi görüyoruz?
40'lı yaşlara kadar düşmeye başladı maalesef.
Çocuklarda görülmüyor herhalde çok.
Çocuklarda görülmüyor, hayır.
Bu en azından güzel bir haber ama daha küçük yaşlarda sigaraya başlamak belki ileride bu yaş dağılımını da değiştirecek.
Evet. Kesinlikle. Yani benim en küçük hastam 25 yaşındaydı.
Peki cinsiyet hocam? Kadın veya erkek?
Erkeklerde daha sıklıkla görülüyor. Kadınlarda meme ve genital organ kanserlerinden sonra 3. sırada görülüyor.
Kadınlarda da görülmüyor anlamına gelmiyor.
Hayır, görülüyor.
Sadece
Bir de toplumumuzda tabii kadınlarda sigara içme oranı erkeklere göre daha düşük olduğu için ama ben yani kişisel olarak da gözlemliyorum. Yavaş yavaş bu oran artacak gibi görünüyor. Çünkü hanımlar da sigara içmeye çok fazla başladı son yıllarda gözlemlediğim kadarıyla. Ve bu belki 10 yıl sonra, 20 yıl sonra negatif etkilerini aynen görecekmişiz gibi geliyor bana.
bunun negatif etkilerini göreceğiz. Evet.